Arkadaşlar bugün bir şey çekmiyoruz. Niye ki? İşte ya. Bir şey çekmiyoruz. Size bir şey göstereyim. Arkadaşlar bakın. Şimdi. Bak hani bende Nusbra var ya. Bunu siliyorum. Bunu sildim, tamam mı? Şimdi yerine Minecraft'ı koyuyorum. Birazdan silinecek. Bak silinmiyor işte. Bak şimdi oldu. Olmadı artık. Bak böyle renk değişiyor. O bende böyle oluyor. Bakın şimdi oldu. Şimdi yerine bunu koyuyorum. Bugün oyun videosu çekecektik. Ne çekeceğimiz aklıma. Biraz Brawl Stars çekek galiba. İşte. Bir de arkadaşlar bir de ben Spike'ı açamıyorum. Hani sezonun bitmesine 2 gün kaldı. Ben hala Spike'ı açamadım. Şimdi bağlanıyor. Gene geldi Edgar'cığım. Tamam. Bak sen bana bu aralar çok kötü oldu lan. Korner kaldı. Melek Baba Pro nerede? Bak ne yazdı biliyorum ben. Melek Baba Pro'yla niye küstüm biliyor musun? Bak. Bak savaş kazanıyoruz tamam. Kendi gülüyor. Gülüyor sonra biraz erkeksen Frank alın diyor. Sonra da kavgaya girdik. Var ya küfürler müfürler yarraklar marraklar. Öyle oldu resmen. Valla. Taracım gel sen de. Bum. Dur ben yanlış kişiye bulaştım. Adam ne yarabbim. Oha bot. Adam bot çıktı. Çift hesaplaşmada mıyız? Troll haritada mıyız? Aa, bir tane daha Edgar. Bu kro nerede o kro? Allah abi Allah abi al. Ya ben ya. Oha! Taktiğe bak. Aralarını aldılar beni. Dur şu bota bakacağım.
I'm a global. Bir dakika. Ben bir şey denemek istiyordum. Hayalimdeki şey. Hayalimdeki şey zaten bir style hediyesini almak. Arkadaşlar bir de bak 4 aboneye yaklaşacağız da. Zaten 50 abone hedefimiz 50 abone, haberiniz olsun. 4 abone ulaşacağız. Edgar'cığım bir gider misin? Havadan adam <laughs> bedava yükü aldık. Minna Poco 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 senin ben. Dur bir dakika. Direkt Brawl Stars'tan çıkacağım. Şimdi sıra bir şey değildi. Arkadaşlar görüşürüz böyle. Arkadaşlar siz çok değerli bir insansınız. O kadar değerlisiniz ki hep videolarımda siz varsınız. Çok teşekkür ederim. 3 aboneye kadar yaklaştık. Kendime merdivenden düştüm kanepede de. Arkadaşlar.